Düzce'de kendisinden haber alınamayan genç kadın evinde ölü bulundu. Alınan bilgiye göre Bahçeli Evler Mahallesi'nde ikamet eden Yasemin İlhan, böbrek rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastaneden izin alarak evine geldi. İlhan'ın aynı rahatsızlığı bulunan ve hastanede tedavi gören eşi İlhan'a telefonla ulaşamayınca durumu polise bildirdi. İhbar üzerine eve gelen polis ekipleri Yasemin İlhan'ın kapıyı açmaması üzerine durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. Dört katlı binanın üçüncü katında oturan İlhan'a ait evin kapısını açamayan itfaiye ekipleri merdiven aracılığıyla eve girdi. Ekipler İlhan'ın hareketsiz bir şekilde yattığını görünce olay yerine sağlık ekiplerini çağırdı. Sağlık ekipleri İlhan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri inceleme ekipleriyle Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından İlhan'ın cenazesi Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi morguna kaldırıldı. İlhan'ın cenazesinin otopsisinin ardından memleketi Giresun'a gönderileceği öğrenildi.